Arkadaşlar, bu videomuza Okul Rehberlik ve Psikolojik Danışma Programı konusuyla devam ediyoruz. PDR hizmetlerinin nasıl örgütleneceği ile ilgili başlıca modeller şunlar. 1. Hizmetler modeli. Psikolojik danışmanların etkinlikleri oryantasyon, bireyi tanıma, bilgi verme, psikolojik danışma, yerleştirme ve izleme biçiminde 6 kategoride ele alınmıştır. 2. Süreç modeli. Psikolojik danışma hizmetinin klinik ve terapötik yönü vurgulanmış, psikolojik danışmanlar psikolojik danışma, müşavirlik ve koordinasyon rollerini üstlenmişlerdir. 3. Görevler modeli. Bu modelde psikolojik danışmanların görevleri basitçe listelenmiştir. Bu görevler fazla sayıdadır ve son görev genellikle zaman zaman kendisine verilen diğer görevleri yerine getirir biçiminde ifade edilir. Bu üç modelde psikolojik danışmanın pozisyonu üzerine odaklanmıştır. Bunun sonucu olarak rehberlik hizmetleri eğitim sürecinin ana parçası olmaktan çok eğitim faaliyetlerini destekleyen bir hizmet alanı olarak görülmüştür. 4. Kapsamlı psikolojik danışma ve rehberlik programları modeli. PDR hizmetlerini meslek ya da program seçimi ve kriz durumlarına müdahale ile sınırlayan geleneksel modellere bir tepki olarak bu model kurumsal temelini gelişimsel rehberlik yaklaşımından almıştır. Kapsamlı psikolojik danışma ve rehberlik programının süreçsel ögeleri şunlardır. 1. Bireysel planlama. Öğrencilerin kişisel ve mesleki gelişimlerinin yanı sıra kendi öğrenimlerini de planlamaları ve yönetmelerine yardımcı olacak etkinlikler içerir. Bireyi tanıma, bilgi verme, yerleştirme ve izleme stratejileri kullanılır. 2. Müdahale hizmetleri. Öğrencilerin psikolojik danışma, müşavirlik, sevk ya da sadece bilgi vermeyi gerektiren acil sorunlarına ve ihtiyaçlarına yönelik etkinlikler sunulur. 3. Sistem desteği. PDR programının oluşturulması, sürdürülmesi ve geliştirilmesini sağlayacak yönetimsel ve eğitsel etkinliklerden oluşur. 4. Rehberlik müfredatı. Amacı, her düzeyden tüm öğrencilere normal büyüme ve gelişim bilgisi sağlamak, yaşam becerilerini kazanma ve kullanmalarına yardımcı olmaktır. Okul Rehberlik ve Psikolojik Danışma, RPD şeklinde kısaltılmış hizmetleri programı. Planlı, programlı, sistemli, örgütlü ve profesyonel düzeyde yürütülen rehberlik ve psikolojik danışma hizmetlerinin bütünüdür.
Rehberlik Hizmetleri Yürütme Komisyonu, RHYK şeklinde bir kısaltması var arkadaşlar. Kimler var bu komisyonda? Müdür veya görevlendireceği müdür yardımcısı, psikolojik danışman, her sınıf düzeyinden birer sınıf rehber öğretmeni, ödül ve disiplin kurulu temsilcisi, okul aile birliği başkanı ve öğrenci temsilcisi. Eğer okulda psikolojik danışman yoksa RAM'dan müşavirlik hizmeti alınır diye de belirtilmiş. Okul Psikososyal Destek Ekipleri. Milli Eğitim Bakanlığı Rehberlik Hizmetleri kapsamında doğal afet, terör, göç, intihar, ölüm, yas, cinsel istismar gibi travmatik ve zorlu olaylar karşısında psikososyal koruma, önleme ve krize müdahale hizmetleri yürütülmektedir. Okul Psikososyal Destek Ekipleri. Okul müdürü veya görevlendirdiği bir müdür yardımcısı başkanlığında varsa rehber öğretmenler ya da psikolojik danışmanlar, Rehberlik Hizmetleri Yürütme Komisyonu üyesi, her sınıf düzeyinden en az bir sınıf rehber öğretmeni. Bildirim yükümlülüğü. Tehdit, şantaj, cinsel içerikli bir istismar, suça veya uyuşturucu kullanımına teşvik durumu varsa tüm okul personelinin bildirim yükümlülüğü bulunmaktadır. İhmal ve istismar şüphesi bildirim yükümlülüğünü yerine getirmek için yeter. İhmal ve istismar vakası şüphesinde başvurulacak yerler: İl, İlçe Emniyet Müdürlüğü, Çocuk Büro Amirliği, Emniyet Genel Müdürlüğü 155 İhbar Hattı, İl İlçe Sosyal Hizmetler Merkezi Müdürlüğü, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı 183 İhbar Hattı. Okul RPD Programı. Okuldaki tüm rehberlik ve psikolojik danışma hizmetlerini düzenleyen genel bir rehberlik programı ya da bir çerçeve programdır. Ülkemizde okul rehberlik ve psikolojik danışma hizmetleri gelişimsel anlayıştan hareketle genellikle kapsamlı RPD programları modeli temelinde planlanmaktadır. Kapsamlı rehberlik ve psikolojik danışma programının genel özellikleri. Öğrencilerin sosyal, duygusal, akademik ve kariyer gelişimlerinin bir bütün olarak desteklenmesini esas alır. Örgütsel yapısını oluşturan öncüller, sonuç temellidir, standart temellidir, veri tabanlıdır, gelişimseldir ve kapsamlıdır, ayrıca takım çalışmasını gerektirir. Okul Rehberlik ve Danışma Hizmetleri Programı hazırlanma süreci.
Programın esas olarak 3 hedef doğrultusunda hazırlandığı görülür. Bunlar genel hedef, yerel hedef ve özel hedef. Programın tasarlanması sürecinde her eğitim öğretim yılı Mayıs ayında test ve test dışı teknikler kullanılarak öğrencilerin rehberlik ve psikolojik danışma hizmetlerine ilişkin ihtiyaçları belirlenir. Genel hedefler bakanlıkça, yerel hedefler rehberlik ve psikolojik danışma hizmetleri il yürütme komisyonlarınca, özel hedeflerse eğitim kurumlarınca belirlenir. Okul rehberlik ve psikolojik danışma programında şunlara yer verilir. A. Genel, yerel ve özel hedeflere. B. Gelişimsel ve önleyici hizmetler, iyileştirici hizmetler ve destek hizmetlerine. C. Okuldaki tüm öğrencileri kapsayacak faaliyetlere. Ç. Değerlendirme süreçlerine yer verilir. Okul Rehberlik ve Danışma Hizmetleri Programı uygulama süreci. Eğitim kurumlarında RPD hizmetleri, gelişimsel ve önleyici hizmetler, iyileştirici hizmetler ve destek hizmetleri esas alınarak sunulur. İhtiyaç halinde bu hizmetler çevrim içi bilişim teknolojileri kullanarak uzaktan verilebilir. Okul Rehberlik ve Danışma Hizmetleri Programı değerlendirme süreçleri de şöyle. Hazırlanan ve uygulanan RPD programının ne derecede gerçekleştirildiğinin, başarıya ulaştığının kontrol edilmesidir. Sene sonu rehberlik faaliyet raporu MEBBİS e-rehberlik bölümüne girilir, ardından okul müdürünün onayıyla il ilçe RAM'a gönderilir. Sınıf rehberlik faaliyetleri raporu her dönem için ayrı ayrı ve yıl sonu rehberlik faaliyet raporu olmak üzere 3 adet değerlendirme aracı tamamlanır. Konuyla ilgili son başlığımızda Milli Eğitim Bakanlığı Rehberlik ve Psikolojik Danışma Hizmetleri Sunum Sistemi. RPD Hizmetleri Sunum Sistemi iki bölümden oluşmaktadır. Bunlar bireysel çalışmalar ve grup çalışmalarıdır. Hem bireysel hem de grup çalışmaları gelişimsel ve önleyici hizmetler, iyileştirici hizmetler ve destek hizmetler olmak üzere 3 ana grupta toplanabilecek hizmetlerdir. Eğitim kurumlarında rehberlik ve psikolojik danışma hizmetlerinin yürütülmesi konusuna sonraki çalışmamızda devam edeceğiz. Arkadaşlar yararlandıysanız beğen tuşuna basıp paylaşırsanız, yorum yaparsanız bize geri bildirim vermiş olursunuz. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.